Bu videomuzda ve ve de ya da fonksiyonlarını ele alacağız. Bence zor diye tabir ettiğim yöntemle yapalım ve aç parantezi bizim birden fazla mantık sınamasının tamamı, bütün sonuçları mantık sınamasını aradığımız gibi ise burada bize doğru değerini döndürecek. Örneğin erkek nüfusu büyüktür 300 binden, noktalı virgül, kadın nüfusu büyüktür 250 binden mantık sınamaları yaptık ve parantezimizi kapattık. İki mantık sınaması. İkisi de doğruysa bize doğru değeri verecek. Hemen bir fonksiyonu aşağı çekelim. Burada yine doğru veriyor ama burada dikkat çekmek istediğim bir husus var. Oysa ki bu alanda bizim bir sayısal değerimiz yok. Bir metin yazısı var. Yani XXX gibi düşünebilirsiniz. Ama yine buna da doğru verdi. Buna dikkat ediyor olmak lazım. Sayısal olmayan verileri direkt yaptığın mantık sınamasında doğru olarak döndürebiliyor. O yüzden var olan verilerimizin sayılarla ilgili ise sayısal bir değer olduğuna emin olmak gerekir. Fonksiyonu aşağı doğru çektim. Bir sonraki hatalı verdi. Yani yanlış dedi. Neden? Çünkü erkek nüfusu 500 binin üzerindeyken kadın nüfusu 250 binin üzerinde değil. Mantık sınamalarından bir tanesi uygun değil. Uygun olmadığı için, daha doğrusu sonucu doğru değil, karşılamıyor. Karşılamadığı için de bir tanesi doğru, bir tanesi yanlış olmasına rağmen %100'ü karşılamadığı için yanlış olarak döndürdü. Hemen bir de penceremizden yapalım. Fonksiyon penceremizden ve burada mantık sınamalarını yazmak biraz daha hani eşittirle aralara noktalı virgül koyarak yazmak biraz zor geliyorsa mutlaka öğrenin. Ama günlük rutinlerde ben de ağırlıklı bu pencereler üzerinden kullanıyorum. Ve açtım parantezi, erkek nüfusu yani C8 büyüktür 500 bindense, mantık sınama 2, kadın nüfusu büyüktür 450 binden ise ve bu iki mantık sınaması da, mantıksal sınama da doğru ise burada doğru yazacak. İkisini de karşıladı mı? Karşıladı. Çünkü birinde nüfus 1 milyon 222 bin, birinde 1 milyon 204 bin. Hemen bir aşağı çektim yine formülümü. Mantık sınamasında biri karşılıyor, erkek nüfusu 500 binin üzerinde ama kadın nüfusu 450 binin üzerinde değil. O yüzden de yanlış olarak döndürdü. Fonksiyonu aşağı çektiğimde de benzer şekilde her bir satırın karşılığında diğer satırlar için, iller için aynı işlemi yaptı.
Şimdi gelelim ya da işlemine. Ya da işlemi V'den farklı olarak yine mantık sınamaları yapacak ancak tümünde doğruyu aramayacak. İçinde atıyorum iki mantık sınaması yaptık. Bir tanesi doğru, bir tanesi yanlışsa bunu doğru olarak tanımlayacak. Tamamı doğruysa yine doğru olarak tanımlayacak. Ama bir tanesi yanlış, tamamı yanlışsa pardon, tamamı yanlışsa ancak yanlış olarak tanımlayacak. Erkek nüfusu büyüktür 350 binden noktalı virgül. Kadın nüfusu büyüktür. Yanlış alanı seçtim. Bir kez daha seçiyorum. Kadın nüfusu büyüktür 350 binden parantezi kapattım. Her ikisi de koşula uyuyordu. Zaten doğru verdi. Şu anda koşulumuza uymayan şurada hata yaptık. 350 bin yerine 35 bin yazmışız. 35 bin yazdığımız için de bütün değerler o aralığa girdi. O yüzden de hepsini doğru olarak çevirdi. Hemen düzelttik. Tekrar aşağıya kadar çektik. Örneğin şurada yanlış olarak çevirdi. Neden? Erkek ve kadın nüfusu ikisi de 350 binden az. Aynı şekilde ikisi de 350 binden az. Örneğin bunu doğru olarak verdi. Erkek nüfusu 350 binden fazla, kadın nüfusu burada 350 binden az. Ama mantık sınamalarından biri doğru olduğu için o yüzden bunu doğru olarak döndürdü. Şuradan aşağısını silelim. Bir de burayı pencereden yapalım. Fonksiyon penceresi ya da'yı seçtik. Tamam dediğimiz zaman yine mantık sınamaları 1, 2 aşağı doğru gittiğimiz zaman diğerleri de açılacak. Biz iki değişkenle yapıyoruz. İki sınama şeklinde yapıyoruz. Ama daha fazla sayıda elbette yapılabilir. Mantık sınaması erkek nüfusu büyüktür 500 binden. Mantık sınaması 2. Kadın nüfusu büyüktür. Örneğin o da 500 bin olsun. Tamam dediğimizde bize bu işlemi doğru olarak verdi. Aşağı doğru çekelim. Bakalım. Aşağıdaki verilerin hepsi küçük olduğu için tamamı yanlış, yanlış, yanlış. İkisi de iki mantık sınamasından geçemedi. Bir tane datayı manipüle edelim. Örneğin şurayı 555 bin şeklinde revize edelim. Hemen buranın doğru olarak döndüğünü göreceğiz. Neden? Erkek nüfusu Bayburt'ta 500 binin altında ama kadın nüfusunun datasını değiştirdik ve mantıksal sınamanın sonucu bir tanesi doğruya dönüştüğü için de sonuç buraya doğru olarak döndü. Ve ya da fonksiyonları ile ilgili kısaca aktarım bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.